Merhaba arkadaşlar, LURU Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kılavuz çizgilerini, başlıkları, formül çubuğunu aktif etmeyi göstereceğim Microsoft Excel programında. Evet arkadaşlar, dersimiz çok uzatmadan eğitimimize başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kılavuz çizgileri burada, formül çubuğu buradan alttan formül çubuğunu aktif edip kapatabilirsiniz. Başlıklar zira burada arkadaşlar, başlıkları da kapatıp açabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz ayarlamaları yapıp ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalımıza gördüğünüz gibi başlıklar her daim açık olsun, kılavuz çizgileriniz açık olsun arkadaşlar. Yoksa sıkıntı yaşayabilirsiniz. Formül çubuğu açık olsun olması da olur arkadaşlar. Ama açık olmasına fayda var. Size bu üç açık gelir, cetvellerde açık gelir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.